Aşkım, seni çok seviyorum sevgili Edirne'm. Sevgililer günün kutlu olsun. Bugün 5'te nikahları varmış arkadaşlar. Nerede nikah? Salon. Tamam. O zaman ben kıyayım sizin nikahınızı bir gün. Olur mu? O zaman anlaştık. Benden de size sevgililer günü hediyesi olsun. Nikahınızı ben kıyayım. Tamam mı? Oldu mu? Tamam. Sen bu kızı sevdiğini söyledin mi? Herkes duydu mu?
Hayır.
Kimse duymamış.
Biraz gelmedi.
Ya bu kadar cici bir kıza, bu kadar güzel bir kıza sevgililer gününde Edirne'nin tam ortasında insan sevdiğini söylemez mi? Bence sen söylersin.
Seni çok seviyorum.
Yani görüyorsunuz değil mi? Cesareti görüyorsunuz, medeniyeti görüyorsunuz. Helal olsun yani, vallahi helal olsun. Aferin. Benden nikahınızı kıyacağım 5 dakika.